Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. ConConCraft'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım ve yanımda bir sürü insan var. Hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Evet.
Sesin çıkmıyor.
Çok çok çılgın bir girişe, çok çılgın like'lar bekliyoruz.
Chat.
yetmiş bin like değil mi Burak'a?
yetmiş beş.
Yo yo.
yetmiş beş.
Düştü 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 o ilk kayıtı girişi. <laughs>
Gitgide gidiyor.
Ya bir şey diyeceğim. Sen, arkadaşlar Oğuzcum beni övdü diye videonun kaydını sildi, elektrik gitti diye.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Vallahi öyle bir şey yok.
Sana yazıklar olsun. Senin gibi.
Elektrikler gitti arkadaşlar. Ee, ben de ne yapayım? Durdurdum videoyu, bilgisayarı kapattım. U P S dayanmadı. Ne yapayım?
Elektrikler gitti ve sen bilgisayarı kapattın.
Evet.
Yalan konuşuyor.
Hayır
Discord'da duruyordu.
Öyle bir
vallahi U P S var.
Mum ışığında televizyon
durum yok bu arada.
Hayır hayır.
izledi.
U P S var bende. Yani bunlar bilmiyor arkadaşlar. Elektrik hisleri bilgisayarın beş altı dakika açık kalıyor.
Aga be.
<laughs> Çok kötü ama yaptım.
Öyle bir şey mi var ya?
Özür dilerim.
Senin gibi yok bizde o ya işte. Ne yapalım?
Özür dilerim, özür dilerim. Şimdi bu bölümde arkadaşlar
Fakirlik böyle bir şey arkadaşlar.
Fakiriz, ne yapalım arkadaşlar?
Neyse dur, ben babama dumanla S M S göndereyim.
<laughs> ya bu bölümde arkadaşlar bana yardım edecek misiniz?
Hayır.
Hayır.
Hayır, hayır.
Yok.
Aa, ona
Hadi herkes evine arkadaşlar.
Ben beni muhtar seçin. Köye taksicilik hizmeti getirdim az önce. Yanlışlıkla yaptım bunu.
Oha.
bir arkadaşlar ama elmasım vardı.
Yanlışlıkla yaptım.
Ne?
Dön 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 dön
Ben
Ne? Elmas mı?
dön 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 dön.
çalışırım, çalışırım.
<laughs>
Çalışırım abi. Nerede? Nerede?
Maske baba.
Nerede? Nerede?
Aa, elmaslar çalınmış.
Maske. Hadi güle güle.
Bye bye.
<laughs> Elmaslar bulunmuş.
Güle güle. Güle güle.
<laughs> Ya.
Dön dön çok eğlenceli.
Aldım.
Gelin abi be, gelin abi.
Hayır oğlum, kapatacak biz oraya. Bedavaya çalışacak.
Enayi girdi.
Olsun olsun.
Giren var mı?
Hiç hiçbir şeyim yok zaten.
Şimdi
Yani bir canımı mı alacak? Elmas istiyorum ben.
tamam tamam Oğuz, cesaretinden dolayı gözleri önünde sana elmasını veriyorum.
Bak bak. Biliyor.
Gözlerimle seni öldürüyorum falan.
Bak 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 Buğra, bak bak izle izle.
Kanka. O, Oğuz.
Al kardeşim benim. <laughs> Al kardeşim.
Oğuz. Kar, Oğuz kanka.
Kardeşim mi? Ben al şunu, al şunu, aç kapıyı, gidiyorum ben.
Kanka bir şey diyeceğim. Yapma.
Aç şunu.
<laughs>
Aç kapıyı.
Yapma Oğuz. Aptallık etme, yirmi lira o, al da çalışma,
Sen Oğuz
Yok.
rahatsız.
Aslansın, aptallık etme.
Hayır ya. Hayır ya. Baksana elması bile istemedi arkadaşlar. Böyle insanları çalıştırmak gerekiyor. Arkadaşlar gelir misiniz? Size çok önemli şeyler söyleyeceğim.
<laughs> Ne?
<laughs>
Sırf iyi olduğum için beni çalıştıracak.
Kardeşim. Söyle ka.
Hayır hayır çok önemli. Şimdi arkadaşlar ben şehrimiz için e, siz yapı yapıyorsunuz. Ben de yapı tedarikçisi olacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada bir mağaramız var.
Eee.
Ben bunu birazcık düzelttim.
Şş, dur Buğra, sen giremezsin. Burası kesinlikle daha önce yaşanmadı.
Arkadaşlar çok neşeliyiz burada.
Oğlum.
<laughs>
Creeper'ı.
Dur.
Arkadaşlar oturma eylemi yapıyorum dükkanın girişinde. Katılmak isteyenler oturabilir.
Ama ben ama ben ama ben repliğimi söyleyemedim.
Ben de katılıyorum.
<laughs>
Aa, rol çaldı, rol çaldı.
Efendim. Söyle kankacı.
Tamam, burası kesinlikle daha önce yaşanmadı arkadaşlar. Bak Buğra, yoluna kırmızı halılar seriyorum.
Oo, sağ ol sağ ol. Teşekkür ederim.
Vay.
Ben
Ya canım kardeşim benim.
Ben şurada bir uyuyayım da.
Maske.
Oh daha. Ya durun durun.
Seni ne yapıyorsun lan? Kırmızı halımın üzerine yaz.
Durun durun.
Kızım.
<laughs>
Hilal hayrola ya, siz ne kadar.
ben ben kırıyorum artık, küstüm. <laughs>
Şey.
Kırmızı halıma bu kadar mı şeyler ya?
Şimdi görev dağılımı yapalım. Herkese yeterince elmas vereceğim. Haberiniz olsun. Ben ben gideyim şey alayım. Ekmek alayım biraz. Burada Cacat dükkan açmış. Halk ne bu, ne yazıyor burada?
Evet, burası halk ekmek arkadaşlar.
Halk ekmek büfesi.
Halk ekmek.
Şaka şaka.
Türkiye'nin herhangi bir ilinde bile bu fiyata bulamazsınız ekmeği.
Hmm.
Çok iddialıyım. Yorumlarda gördüm çünkü.
Neyse.
Bir buçuk liradan başlıyor.
Arkadaşlar ekmek mi istiyorsunuz, havuç mu?
Alsana lan.
<laughs> Alsana lan diyor.
Ekmek istiyor. Herkes ekmek istiyor.
Ekmek ta...
Ekmek.
Emat atayım mı?
Ee, kaç tane alabiliyorum? altmış dört tane mi?
Hayır.
Neyse otuz tane alıyorum.
E bitti.
Tamam.
Çok rağbet görüyor.
Hepsini almayayım. Şimdi arkadaşlar yemek paylaşımı yapılacak ama ilk önce çalışmanız lazım. Gelin abi hemen. Çok güzel, çok güzel Çok güzel bir build'imiz var.
Aç karnına çalış.
Arkadaşlar ben bunu tasarladım. Efsane şekilde mükemmel. Ee, şimdi buraya bir tane kolon gelecek. Kolonları kim yapmak ister?
Canlı canlı iki x dinledim lan ben.
Kolonlar bende.
<laughs>
Çok iyi kolon yaparım.
Canlı canlı.
<laughs> Bu arada maske bu işin, bir dakika, bu işin oluru bu değil.
Şimdi Çekik sen ne yapmak... Efendim.
Ben dedemle beraber kaç yıl ırgatçılık yaptım.
Evet.
Oraya lahmacun dışında hiçbir yemek gelemez. Ya Adana dürüm ya lahmacun. Bizi ekmekle kandıramazsın.
Tamam ben e- e- etli ekmek yaparım.
Altın avuç olmazsa çalışmıyorum.
Tamam. Ya sen daha demin demedin mi ekmek al diye? Ya dolandırdı beni ya ayaküstü.
İşte. Ben... <laughs>
Abi ayaküstü dolandırdı. Ya çalışsanıza bak Burak ne güzel çalışıyor. Siz nasıl arkadaşsınız?
Bir şey diyeceğim. beş elmas. beş elmas haberin olsun.
Tamam tamam elmaslarınız hazır arkadaşlar.
Ha biz mi yapıyoruz?
Ben
Ben
Ya yok
bu arada
kendime
kendiliğinden yapılacak.
hazır diyorsun ya. Maske hazır diyorsun ya, ben sanmıyorum yeteceğini senin elmasının benim çalışma parama yani şu an.
Ben de.
Karşılayabileceğini
Vay.
Oha.
düşünmüyorum.
Biz
Evet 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 evet.
senin paran benim şey, arabamın menzili
Vallahi video arkasını görelim bir video arkasını.
siz beni daha tanımamışsınız. Bir stekten fazla evde elmas var.
ne
Ya.
Evet, bunu söylediğin
yapalım?
Bana yeter, tamam.
için artık daha fazla çalışıyoruz.
Oylar maskeye.
Fazla geldi.
Ben odun kırmaya gidiyorum.
Hayır yani. Aa evet evet odun lazım ya. Şey e, Oğuz'la Melis o, odun toplayabilir misiniz?
Hey, al beni kullan.
Hı hı.
Lan çüş! Üstümde bir tane demir balta var servetli.
<laughs> Meksika.
Kimin bu?
<laughs>
Kimden çaldın lan?
Harbiden.
Melis çalmıştır da seninkine koymuştur. Melis de sağ olsun iyi hırsızlık yapıyor bu aralar.
Benim F O V niye böyle ya?
<laughs> Yaparım öyle
İyi
Hırsız.
şeyler.
oluştu, iyi oluştu.
İyi alıştı valla.
Vallahi iyi ol işte. Helal olsun Melis. Lan ne gürgen palamut.
Burayı ben granite'le dolduruyorum bu arada.
Ee, burayı nasıl yapacağım?
Maske.
Ka ya işte mesela şöyle, burası aynen orası granit olacak. Ee, aşağı tarafta mesela diyelim ki bir tane odacıkta blok gördünüz. O blokla doldurmanız lazım arkadaşlar, haberiniz olsun.
Andesit gördüğümüz yere andesit.
Aynen andezit gördüğünüz yere andezit böyle.
Oğlum bir şey diyeceğim. Ee, bu ne yapıyor?
Evet, ne diyeceksin?
Peki sen ne yapıyorsun?
Ben merdiven yapıyorum.
Ya sen çok büyük bir iş yapıyorsun kanka. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Kiyamusu yazık.
Ya şimdi maskemi, maskemi burada ezdirmem arkadaşım. Şimdi elmasın nereden geldiği belli.
Oğuz.
Cephelerimizi ona göre
Efendim
Oğuz neredesin kanka?
alalım.
efendim buradayım.
Aynen.
Neredesin kanka?
Aynen.
Neredesin?
Yakınım, çok uzaklaşmadım.
Bir şey diyeceğim. Burada bir birlik beraberlik olayı var Oğuz. Biz direkt gidelim buradan kankacığım. Elması da yere batsın.
Tamam. beş elmastan olursun. beş elmastan olursun.
Bana ne? Ona elmas vereyim de muhabbeti yapma be. Ona elmas vereyim de yapma be
Tamam ver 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 ver
Ver lan!
muhabbeti.
ver hadi ver hadi ver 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 çabuk ver
Ver lan!
Vereyim.
ver ver ver.
Gel eve gel. Eve gel. Eve gel ya.
Ee, eve girmem, hayır
Eve gel ya.
Ver!
girmem. Yok ya.
Gel ya.
Yani
Gel.
Yok ya.
salonla öde.
<laughs>
Ü- üzerim sen de el üzerinde elmas taşımıyordun farkındaysan.
Yok ya.
Ben de taşımıyorum mantıken.
Evet üzerimde elmas var, al.
Nerede? Az önce yok dedin. Az önce yok dedin. İşte sen var ya.
Erkek sen at lan hepsini.
Bak.
At, at lan hepsini atsana.
Atmam.
Muhabbet nereye
İşte
Atmam.
gidiyor?
atamazsın.
Atmam.
Atamazsın.
Atmam. Siz alacaksınız gideceksiniz.
Sen
Öyle bir şey yok. Ah!
yürü git lan, sana ırgatlık yapsın Cacat.
<laughs> Cacat o zaman Burakhan'ın Burakhan'ın hakkını sen
Irgat Cacat.
Payı, onun payı da bana.
alacaksın.
Tamam. E, eyvallah.
Evet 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 evet
Her
Ulan
evet evet.
zaman. Her zaman.
al lan, al lan. Şunları da al, istemiyorum.
<laughs>
Bana ben ne oldum? Ben ne, biz ne olduk bu arada?
Al lan. Oğuz
Biz
Aldım ben.
yürü, yürü kanka.
Kaç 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 kaç.
Hayda.
Yürü yürü yürü.
geliyorum kardeşim zorlanacağım.
Kanka sandığa koysana ya benim envanterim. Oo.
Bana ne? Umurumda değil.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika. Blo blo blo.
Bir şey diyeceğim. Düzgün taş yok ki bu çocukta.
Var var.
Nasıl yok? Fırınlar ağaçlar otomatik fırınsın.
Var var var. Aşağıda fırın var bir sürü.
Aşağıdaki fırında var bayağı fazla.
Aynen orada.
Biri uyuyabilir mi?
Tamam ben uyuyor. Uyu uyu. Tamam.
Bozuldu çocuk. Sen uyu bence
Konuşamadım.
İyi geceler maske, iyi
de.
İyi geceler, iyi geceler.
geceler. İyi
Abi konuşamadım ya. Orayı keseceğim yüksek ihtimal.
Burayı da kes yani.
<laughs> Kesmeyeceğim. <laughs>
<laughs>
Şaka yaptım, şaka yaptım. Kestim kestim. Arkadaşlar şimdi Conconcraft'ı her hafta...
Bak baştan.
Bence bak.
Yine bozuldu bu. Yine bozuldu bu.
Buraya da keseceğim.
Evet.
<laughs>
Oğlum yine gitti
Evet.
Buraya da keseceğim.
ya.
Haftanın her günü başka bir YouTuber atıyor.
Vallahi dur dur. Heh tamam. Aynen, teşekkür ederim.
Öyle öyle.
Haftanın her günü arkadaşlar başka bir YouTuber atıyor.
Oo.
Haberiniz olsun. Açıklamaya ben isimleriyle beraber günleri de yazıyorum. Herkesi takip etmeyi unutmayın çünkü bir şey kaçırmayın. Olabilir, olabilir. Aynen.
Çünkü önemli. Evet.
Evet.
Yani girersiniz, aa bu evi kim yaptı dersiniz.
Şimdi arada Cacat'ın yaptığı Cacat'te maskeye sattığı arsa falan.
Aa bu ne olmuş burada? Evet evet, Cacat'tan arsa aldım ya.
Öyle.
Ezik. Ay pardon. Ee, çok güzel.
<laughs> Efendim ev, ev sahibin olarak lütfen.
<laughs> Pardon. <laughs> Şimdi kiraya yüzde üç yüz zam. Ama ne buldun?
Abi size çok iyi bir haberim var. Ee, siz bana şaşırmıştınız ya koyu meşenin yerini hatırlıyorum diye.
Allah. Evet.
Ladinmiş. <laughs>
Bulamadım.
<laughs> Yok ben ters tarafa gitmişim. <laughs>
<laughs> Baksana.
Diğer taraftaymış.
Baksana. Girişi, girişi oldu ya. Girişini ben ayarlarım ya arkadaşlar. O kadar önemli değil. Tamam, merdiven böyle. Merdivene bir özel bir merdiven yapılacak. Bir şey diyeceğim. Siz niye bu kadar yavaş çalışıyorsunuz?
Ne var?
Çalışın.
Ya sen bir kes sesini,
Aç karnımız,
Lan oğlum verdiğin
sen de çalış.
yemek vermedin.
elmas üç tane neyin tatavasını yapıyorsun?
<laughs> Hayda.
Doğru.
Evet
Ya şimdi
üç
doğru doğru.
Beni
elmasa bu kadar.
kardeşim bunlar bunlar biraz şey, bunlar hep elli elli çalışmayanlar şuş. Bunları önceden biraz parayı koklatırsan onlar deli gibi çalışıyor. Ben biliyorum bunları.
Gelin gelin, elmaslar elimde. Koklayın abi.
Bura bak iyisin yine.
neredesin?
Abi gerçekten çok yavaşız bence de ya.
Elmaslar elimizde.
Atacaksın, atacaksın kanka.
Görün.
Öyle yok kanka.
Ya öyle atmam atmam. Kaçar gidersin.
Aa.
Sana sana yorumlarda zaten demişler. Burak'a sakın güvenme.
Ya yürü git, onu diyenlerin hepsini kanalımdan en...
Onu herkes için söylüyorlar.
Evet aynen öyle. Ben onun hepsini engel.
Galiba ben hariç. <laughs>
Yemek alalım. A- ayrı ayrı
Ben ben
Bende de özel
yerlere yemek
şey
bilgileri var.
atıyorum.
gördüm. O neydi? Ee, Emat'tan elli liraya her şeyi alabilirsin yazmış birisi.
Oy!
Doğru.
Ee, o çocuk güzel.
Ya bak ama çıkarım videodan yeter.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Abi bu, bu ağır oldu.
Hatırlatma şu çocuğa ya.
Bu ağırdı.
Aga be.
Aa, Emat bana özelden bir şey.
Bu ağırdı aga.
Abi Cacat'ın kütüphaneci köylüsünden tamir aldım.
Hayır. Hayır öyle bir şey yok.
Vallahi S S'i S S'i atarım.
Abi aramızdaydı ama o aramızdaydı.
S S'i atarım.
Ayda.
Ya aga be.
Uuu.
Şuralar kır. <laughs> Baksana. <laughs> Enerji bak ediyor ya yapı yaparken.
Bir şey diyeceğim. Ee, sonunda buldum koyu meşeyi.
Sen deme. <laughs>
Şey e, kaç tane lazımdı?
Ben de diyorum ki önemli bir şey diyecek zannediyorum da. Dediği tek şey koymayacağım. Tamam kanka kusura bak kusura bak çok sinirlendim.
Ee, kabul Kaç tane lazımdı?
Kanka topla altmış dört tane dört tane. Yani
altmış dört de ne ne?
Tane dört tane.
altmış dört tane dört tane. Yani altmış dörder tane.
Dört stek topla demiş.
Ya o ben var ya bak konuşamıyorum.
Türkçe meali meal diyor meal.
Niye böyle ya? Meal meal. <laughs>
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 Ama ama ben ben bazenleri konuşamıyorum.
Emot dur. Şunu bir kırsana.
Mesela öyle olduğu zaman on dakika susmam gerekiyor. Yoksa devreler karışıyor.
Her donduğumda elli dört ay on dört dakika beklersin.
Ne fark etti?
O neydi? Kafam karıştı.
<laughs> Kolon nerede?
Herkes bozuldu.
<gasps> Kolona bakın. Abi ben çok güzel bir yapı yapmışım ya. Var ya Emat gerçekten eline sağlık.
Ben ben de blok koydum oraya ama.
Sağ ol abi. Nasıl?
Ben de blok koydum. Beni de takdir et. İki elmas.
Helal. İki elmas mı? Aga her, her blok koyma iki elmassa ben, benden hiçbir şey çıkmaz ya.
Tamam eyvallah. <laughs>
İnanılmaz inanılmaz şey olur.
Bu arada dört, dört stack oduna yirmi elmas alırım, haberin olsun. Öptüm.
Bence de sen oduncu atacaktın değil mi kanka?
Ne?
Bak onu bunu bilmem. Ben şimdi emeğimin karşılığını alayım da.
Tamam tamam siz siz ayarlayın.
Nakit çalışıyorum.
Ah! Creeper.
Git aşağı.
Oğlum bu çocuk anca konuşuyor, biz çalışıyoruz.
Tamam.
Nerede?
Çalışıyorum ya.
Parasıyla değil mi kardeşim?
Nerede çalış?
Kapı burada.
Pa- Aynen parayla tutmadım mı
Yani
Öyle mi?
size?
Tamam, tamam, tamam.
elmasımı yedirmem sizin gibi açlara.
Bir şey diyeceğim. Şu anki çalışmamın ücretini alabilir miyim?
Sensin lan.
Ben gitmek istiyorum.
Tamam. Tamam.
Ya sözleşmeyi tamamlaması
Ben, ben...
İşten bak şimdi dur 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 sen anlaştın ya, biz oraya küçük
lazım. Maske yeme, maske yeme.
Evet.
harflerle yazdık. Kendin çıkarsan para alamazsın. İş bitmeden. Anladın mı?
Ya ben ya. Bunu zamanında böyle dolandırmışlardı değil mi seni maske? Tamam, bana böyle gelip ağlamıştın.
Hayır.
İyi hatırlıyorum.
Hayır.
Küçüklük travması değil mi?
Tamam.
<laughs>
Hayır.
Evet evet.
Beni hep küçük harflerle dövüyorlardı.
Zamanında böyle.
Ne? <laughs> Yani.
<laughs>
Bir de bir de şey diyeceğim. Duvarları kim yapıyordu? Duvarları kim yapıyordu?
Herkes.
Hiç bilmiyorum. Stonecaster yok mu?
Var var.
Var.
Stonecaster var. Her şeyi taşıdım ben buraya.
Ne diyorsunuz lan siz?
Ee, anlamazsın sen.
Stonechester.
E çok büyük yer yapıyor. Şurada sabahtan beri dioritte canım çıktı. Duvarına kadar yaptım şeyi.
Yap çalış hadi. Paranı veririz. Çok konuşma. <laughs>
Senin var ya ağzını.
Kayıtta mıyız?
Benim zoruma gitti be.
Cacat devam et.
Bak bakayım şu dioritli bölge oldu mu?
Bakayım.
Bence çok güzel oldu orası ya.
Kanka bir şey diyeyim mi? Eline sağlık. Gerçekten mükemmel.
Yalan lan.
Vallahi bak iyi yani. Hani ben yalan söylemem.
Tamam kes lan.
Ses tonundan anladım.
Yok yok, diorit sattığı belli yani, ben inandım.
Ben de inandım.
Dolandırıcı Melis. Gel lan çalış.
Lan ben çalışıyorum.
Melis bizi satmış yalnız burada. Nerede Melis?
Evet evet.
Ben odun kırıyorum.
Melis abla yok.
Dördüncü siteyi tamamlamak üzereyim. Hı hı.
E dedi ya dört tane dört, dört
Tamam. Tamam.
Meşe.
tane altmış dört tane dört tane dedi ya.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> dört tane
Anlıyor.
Dörtte dört. Ya ben ne diye dalga geç?
altmış dört.
Ben konuşamıyorum. R'leri bile söyleyemiyorum bazen. Allah'ım ya ağlayacağım.
Evet evet, o bende de oluyor.
altmış <laughs> şey yapıyormuş böyle. dört tane altmış dört tane dörtlü dörtlü.
Aga.
<laughs> Buradaki lava alacağım geri.
Ha Cacat.
Bir de bir de şey diyeceğim size ya, bu hani bu taraf var ya bak, bu tarafın bu tarafın tavanını yapabilir misiniz?
Katılıyorum sana.
Şöyle kanka.
Aklıma ne geldi? İki dakikada bir dükkan açayım mı? Bende yedi stack falan olacak herhalde.
<laughs> İki dakikada şuradan para kazanalım.
Tanesini beş liradan koy kanka.
Benden almadım. <laughs>
Oğlum param yok o kadar.
O, odun piyasası tam bir liradan koy kanka.
Oha.
bir liradan bile koysan emeğini karşılığını alırsın.
Hayır ne bir lirası lan?
Tamam.
Koysun çok.
Ben bana kalsa beş liradan koyardım ben.
Aynen, aynen işte piyasayı çok düşürmeyin.
Oha.
üç buçuk dörtten üç, üçten koy en azından şu an.
Bence de az önce parasıyla iş yaptırtıyordu ya bize, öyle diyordu.
Arttırır sonra.
Olay dolandırıcılık.
Buğra abi.
<laughs> Ben sana bunu söylemeden de yapabilirdim ama <laughs> göreceğiz bakalım.
Azam
Emat
Onu onu boş ver boş ver.
olan da bak şimdi.
kaça veriyorsun dükkanı?
Emat peşin isteyecek.
Emat dükkanı kaça veriyorsun?
Ya valla onu ben iki yüz dedim de siz fazla buldunuz.
iki yüz çok.
Evet.
Ama o zaman haftalık yüz ee, şey ilk hafta ücretsizdi ya. İstediğini al.
Ha öyle mi? Okey.
Benimkini alamaz ama bana ne?
Tabii tabii.
Turuncu hariç, turuncuyu claimledim ben.
Tamam.
Sarı, kırmızı, pembe.
Kalmamış gidiyormuş.
Maske paran var mı?
Şöyle üç nokta beş.
Kanka çok yok ya. Size vereceğim ya. Ben size gerçekten
Doğruyu söyle.
Yalan bu
Bozarsın bak.
verecektim biliyor musunuz?
arada.
Ama vermeyeceğim.
Kanka bana verme, bana verme
Vereceksin zaten.
Vereceğim zaten.
ben satayım.
He.
Gerçekten açık.
Ya oğlum ucuza koy lan. Arkadaşız biz.
Tamam oğlum, tamam tamam.
John John John'dan Melis abla şey cacatı
Burası çok güzel olmuş ha.
Ben yaptım çünkü ondan dolayı olabilir mi?
satar.
Oy. Aferin. <laughs> O kadar
Yedi.
Maske doğruyu söyle, kaç paran var?
fazlam yok. Kanka bak yemek alacağım şimdi. Yemek aldım zaten. Paramı bilmiyorum.
Hı hı.
Ya acındırma yapıyor, acındırma yapıyor.
Şeyden Cacat'tan bakıyorum.
Sen
Biliyorum biliyorum.
Ağla bir de, ağla bir de.
bakma ona siktir. Görmedin misin WhatsApp'a dün ezikler görmediniz mi envanterim istedi diye atıldı.
Oo! Aa! Ne zaman?
<laughs>
Ne zaman dedim öyle bir şey?
WhatsApp'tan siliyor şu an. Bozgir bak çabuk.
<laughs> Harbi siliyor.
<laughs>
Yok silmedim silmedim. Param var ama o
Ben odunu
Bak var şeyi.
kadar fazla yok.
toplayıp geldim bu arada.
Tamam tamam ucuza, ucu, ucu, ucuza, ucuza satacağım.
Param var ama o kadar fazla yok. Ucuz ama helal be.
Maske, burayı ne konsepte yapacaksın?
Ne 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 gibi kanka?
Bu, bu duvar, bu duvar ne konsepti söyle, onu yapayım.
Kanka şimdi şöyle bir şey. Ee, burası taş taş taşlar olacak kanka,
Andezit yapalım mı burayı?
Burası andırır.
taş. Ee, taş var. Taştan yapılan tüm eşyalar burada olacak sıra bir şekilde. Ee, size elmaslarınızı vereceğim. O kadar. Bitmek üzere ya.
Ben şu
Abi normal ısı...
Bence merdiveni mi?
merdiveni yeniden yapıyorum.
Valla ben yapamadım sanki ya. İyi olur.
Sanki değil, yapamadım.
Bak işte. İnsan der ki yok ya olmuş işte, eline sağlık demen lazım. Çabuk söyle, çabuk söyle, çabuk söyle.
Yo yo yo, hiç öyle bir tavrım yoktur. Direkt söylüyorum yani.
<laughs> Şöyle bir tavrım yoktur.
Hiç öyle bir şeyim yok benim.
Çabuk söyle.
Direkt söylüyorum.
Söyle söyle, ne olur ne olur. Üzülürüm. Tamam, ben senin o konuştuğun kelimelerden olabilir diyeceksin.
Ben bakacağım Google'dan.
Onu ayarlarım ben montajda.
Bana baksana oğlum.
Şey deme O L A B.
<laughs> Direkt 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 öyle yapıyormuşum.
Vallahi montajda üşenmeden yaparım ki öyle şeyler.
E o zaman sen başkanlık seçiminde de Oo! Oo!
Ya emat yaparım orayı.
bin sekiz yüz eksi bin.
Melis ne yapıyorsun?
Bir, bir sor bakalım bu adam şey yapıyor mu?
<laughs> Gel gel sandığa bıraksana, ben onları sonra kullanacağım.
Melis bence sen onları satsan iyi para eder mi?
Ya aga bak zaten cebinizden bir şey çıkmadı ya.
Ben elması gördükten sonra sandığa koyacağım.
Oo.
Bak.
O da zeki.
Burada.
Mi,
Güzel taktik bir şey değil
Ya
Melis, Melis.
mi?
verin be, ne olacak, ben size o kadar yardım ettim ilk bölümlerde var ya, siz
Oo.
Melis abla eğitim paketi yapıyor musun?
çok kötü bir insansınız ha.
Melis abla Udemy'den eğitim seti falan yaparsan şey yaparım yani.
Ee, burayı düzelteceğim.
<laughs> Tamam.
Hemen.
<laughs>
Dolandırıcılık eğitim setime hoş geldiniz. Ben Melis.
Nasıl oldu sizce? İyi mi? Yani güzel mi? Ben ben çok güzel bir build yaptım ya. Var ya.
Ne yaptın kardeşim?
Bakayım. Mükemmel olmuş.
<laughs>
Ama mükemmel. Senin gibi mal. Ee.
Al işte. <laughs> Espriye baksana.
<laughs>
<laughs> Espriye baksana.
<laughs>
Best. Ay, çok iğrenç. Mikrofon kapalı arkadaşlar. Ben hayatımda bu kadar iğrenç bir espri görmedim. Ah pardon. Açık mıydı mikrofon?
Ya hangisi Allah?
<laughs>
Yok canım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Bak sen.
Şaka şaka. <laughs> Şakaydı.
Ne kadar komik izledim.
Şakaydı.
Gençler peki ceza olarak at kafası muhtar yazmanız yok mu canım kardeşlerim, canlarım, bir tanelerim?
Eyvah. Herkes herkes zaten bir şeyleri <laughs> yazdırıyor. Ben anlamadım ki.
Evet evet evet.
Ama muhtar ters maske olacak. Oyları bana verin.
Kardeşim Burak'tan kurtulmak için mi?
Burak'tan kurtulacağız.
Emin ol, emin ol sana senden başka oy verecek olan çıkmayacak. Sana bunun garantisini verebiliyorum.
Eee.
Sana bu
<laughs> Emin olmamak lazım.
Sen ona garantiyi verirken bize ne veriyorsun?
Senin güvendiğin adam
Ben onu söylesen.
Ee, hadi bakayım ne oldu?
size ne mi veriyorum? Daha güzel köylülerin bu hayatta kalması için.
Ben, ben parayla veriyorum kardeşim.
Minnoşların,
Bana tasava yapma.
Minnoşlar
minnoşların öl,
Hı hı.
dedi bir dakika.
minnoşların ölmemesi için, yaşaması için.
O yüzden mi? O yüzden mi sen bir şey yapacaktın? Bak haberini aldık biz.
Ne, ne yapacaktım kardeşim?
<laughs>
Bilmiyorum. Bilmiyorum artık.
Cacat nasıl Köyleri Koruma Derneği kurduysa ben de Tavukları Koruma Derneği.
He he ama kesiyorsun değil mi?
Sonra at, a, a,
Oo,
<laughs>
a, a,
arkadaşım ya.
Şeyde aç, açılışta hayırlı olsun diye şey yapıyor.
Şeyi de atıyor.
<laughs>
ya abi öyle bir haber okudum biliyor musunuz?
Oy bir şey değil mi?
Bilmem.
Evet evet var o.
Melis çok iyi olmadı mı?
Güzel görünüyor bayağı.
Oo, abi şuna baksana, çok güzel.
Ben yaptım tabii.
Sen evet evet sen yaptın.
Odun var mı? Ladin, ladin odunu, ladin odunu.
Güzel oldu ya.
Koyu meşe lazım.
Ha
<clears throat>
Koyu meşe olur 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 ver.
evet evet koyu meşe. Versene kanka.
Vereyim mi kanka?
Ver kanka. Kanka.
Kanka veremem. Ben, birisi beni gasp etti. Gel göstereceğim bak, aldı her şeyimi.
Tamam dur geliyorum.
E.
Elması bırakmışım ben sandığa.
Ciddi misin? Nerede?
Evet. otuz tane elmas bırakmışım. Kaldım geri de.
Herke, herkes nasıl?
Ha. Sandık açılan.
Ay.
<laughs> Siz var ya nasıl koşuyorlar.
Arkadaşlar siz de gelebilir misiniz?
<laughs>
Yardımınız lazım olabilir. Yani birkaç kişi. Beni yolda gasp ettiler.
Ay çok güzel oldu burası.
Beni yolda gasp ettiler.
Gel.
Her şeyimi aldılar. Gel bak buraya götürdüler. Tek başıma alamam.
Kanka nasıl? Nasıl? Bakayım.
Nasıl?
Sen sen kesin.
Tarihin R P'si değil mi? Vay nasıl oyuncu olur benden.
Evet evet R P'ye bak. Tamam, pazar yerine doğru götürüyor.
Koy Aşk-ı Memnu'yu oynasın. He?
Kanka sen e, sen or, orman ağacının koordinatını istiyorsan onu ayarlayabiliriz.
<laughs> Gel yürü.
E, yerini biliyorum.
Hmm, hayır istemiyorum.
Emin misin?
Bana ben yok benle ben benle konuşacaksan canlıyı getirmen lazım. Keş olmalı. Gel bak.
Oy, en sevdiğim insan türü.
E, tamam neredesin?
Keş
Gel.
Bakayım.
seven.
Aa, odunlar buraya gelmiş bir anda.
Ne?
Nasıl olur?
Her biri dört lira mı?
Kanka
Oha!
Oy.
bana bak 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 Allah seni inandırsın.
Oha!
Bak bana bir gelişi beş lira. Bak ben şu an zarar ederek satıyorum. Elimde kalmasın diye.
Kanka zarar etmişsin zaten. Onu üç liraya koy. iki stek alayım.
üç o o üç üç çok.
Kanka.
Kanka sakın yapma Oğuz.
Kanka.
Sakın kırma.
Kı- kırmak öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Değiştirme.
Ne?
Değiştirince bir şey olmuyor kanka.
Aa.
Oluyor oluyor. Vallahi billahi oluyor.
Sandık parası alıyor bir de
Hmm.
Olmuyor kanka.
senden.
Sandık parası alıyor.
Kanka kanka sen beni dinle.
Sandık
Sen kime güveniyorsun sen bir düşün bakayım.
Hmm.
<laughs> Hangimize daha hızlı?
Valla.
Kanka altmış sekiz tane alabilirim bu fiyata.
Hmm.
Param yok.
Hmm.
Yani ya bak iki liraya iki liraya yap, tamam mı?
Alsa altmış sekiz. Oğlum bütün parasını sömüreceksin.
İleride sen gelirsin taş almaya yani, haberin olsun.
O zaman elmas da alırım. E, biraz birazcık elmas da alırım.
Kanka bak.
Yo ta- taş almam.
Tamam tamam ben ben bu videoda alamam ama altmış sekiz tane aldım senden.
<laughs> Yok elbet almak zorundayım da yani.
Ee, taş almaya gelme. Hiçbiriniz gelmeyin.
Aldın mı?
Aldım.
Oğlum fiyat düşürecektim. Niye aldın?
Ee, yok yok abi, ben ben anladım,
Ben ne yaptım ya?
Aa zaten düşürmeyecektim.
herkes dolandırıcı olmuş.
Hadi. Hadi yat yere. Ay pardon özür dilerim.
Ağlayacağım.
<laughs> Oğlum harbi bütün paranı aldın mı bu arada?
<laughs> Ama evet kanka, hiç param kalmadı.
Dur bekle bekle. Sen şimdi elmasları çıkar.
Ya yapma saçma.
Ben sana müesseseden tam yedi tane odun hediye edeceğim.
Kanka yedi tane ne yapayım ben?
O, o ne öyle kampa...
Acıdı ya, acıdı ya.
Ya batacaksın Oğuz, ne yapıyorsun
Kampanyaya baksana.
Ya
Allah aşkına?
Öğrenemedi hala ya.
yani ya o kadar da olsun canım yani şimdi.
yedi tane.
Sen parayı nereden buluyorsun ya?
<laughs>
Bizim milli piyango paraları gidiyormuş gibi geliyor bana nedense.
Yani aynen ama.
Bana ay.
Yo o odun odun parayla yapılmıyor sonuçta değil mi? Girdim
Yani ama.
Oğlum.
ormana topladım.
Olsun. Bol kesen atıyorum.
Alın teri. Trink.
<laughs> Valla iyi dolandırıldık ama neyse, yapacak bir şey yok.
Batıkan.
Yani burada bir yerdeydi arkadaşlar.
Öde.
Elmasları bulamıyorum da.
Sen gelme.
Elmasları <laughs>
Hadi sökül.
Birileri birileri iyi rol yapıyor.
Sen biz seni var ya bir sen kimi?
Elmasları bulamıyorum ya. Allah Allah. Nereye
Abi
Oğlum evli değil
gitti?
Birileri
göte mi bakacaksın?
misin sen?
Ben bir yere saklamıştım, dur.
Maske arkana baksana bir. Arkana baksana bir.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs>
Arkadaşlar marketimiz bitti. Gerçekten mükemmel oldu. Başta Ema'da çok teşekkür ederim. Çok fazla şekilde uğraştı ve sonunda yani bu görüntüye sahip oldu marketimiz. Yani ben bu markete ne isim bulacağımı bilemedim. Yorumlar arkadaşlar yazmayı kesinlikle unutmayın. Gerçekten çok emek verdik ve hala like atmadıysanız da şu anda aşağıdan like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve serinin daha da fazla sevilmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle bir şey demek istiyorum. Herkese ben yeterince elmas vereceğim şimdi gözünüzün önünde. Videoda vermedim çünkü herkesin bir tepkisini ölçtüm. E, onları kendimde not ettim arkadaşlar. Sonraki stratejimiz olacak ve güvenemeyeceğim çok insan varmış ya. Çoğuna güvenilmeyecek ama bazıları da yani iyi tepki verdi. Çok fazla umursamadı elması ama diğerleri canımı alacaktı. Vallahi canımı alacaktı. Ama gerçekten herkes işini düzgün bir şekilde yaptı arkadaşlar. Ben size birazcık böyle etrafı dolaştırayım. Gerçekten mükemmel şekilde fiyatlarımız var.
Tanesi beş lira yani, bu kadar basit. Bunların stoklarını falan yenileyeceğim ben. Yani beş lira uygun değil mi? Yani bence beş lira uygun ya. Bunları sonrasında yükseltiriz arkadaşlar. Bunlar da para boldur. Ee, bir şekilde alırız. Zaten bizden her türlü alıyorlar. Ekonomiyi ben canlandırdım. Bir sürü param gitti. Ben iki bin lira para harcadım arkadaşlar. Yani tam olarak emin değilim ama gerçekten en çok parayı harcayan ben olabilirim. Şimdi herkese hızlı bir şekilde güzelinden elmasları verelim arkadaşlar. Yani sandıkları ben buraya bırakacağım. Kapının önüne bırakacağım. Şuraya bırakabiliyor muyum? Evet, bırakabiliyormuşum arkadaşlar. Hemen beşer tane herkese elmas bırakayım. Çalışan herkese çok teşekkür ederim. Ee, bura benim evim değil. Benim ev nerede? Benim ev burası. Ha, burayı da bırakabiliyorum. Tamam. Tamam. Herkese beşer tane elmas bırakalım arkadaşlar. Ben gerçekten çok güzel bir elmas topladım. İnanılmaz derecede elmas bulduk arkadaşlar. Maden videosunu da arkadaşlar üyelere özel bir şekilde paylaşırım veyahut da arkadaşlar paylaşma bilmiyorum. Kafanıza göre veyahut da bir videoda gösteririm. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi madenlerimiz var. Oh, çok fazla var gerçekten mükemmel <laughs> aslında. Aklıma bir şey geldi. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Bir dakika. Aklıma bir şey geldi. Bir tanesini <laughs> elmas yerine aura bırakalım. Elmas. Tamam mı? Dur. Hatta iki kişiye bırakalım. <laughs> El, elmas. Tamam mı? Tamam, bunlar <laughs> bunlar böyle dursun. <laughs> Hangilerine yapalım biliyor musunuz? En çok tepki verenlere yapalım. Yani bize böyle çok e, oynayanlara yapalım. Mesela kim? Burak'a. <laughs> Aynen Burak'a yapalım. <laughs> Ya benim nereden geliyor öyle şeyler aklıma bilmiyorum ya. Bir dakika. Sandık yok. Sandık yok be. Bütün sandıkları harcadınız mı? Bakayım. Tamam, buradan birazcık alalım <laughs> arkadaşlar. Bakın ben normalde verecektim de yine bir şeyler oldu. <laughs> Neyse beş olacaktı değil mi? altı mı olacaktı? Şimdi bir tane fazladan yapalım. Tamam mı? Burak Oyunda'yı vermeyeceğim. Yardım et. E, bana ne? Bana ne verme. Aslında Burak Oyunda'yı bıraksak daha iyi olurdu ama <laughs> neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar hemen herkesin şöyle posta kutusuna <laughs> birer tane. Bir dakika, burası kimin evi? Bence Cacat. Bence iyi çalıştı. Melis o kadar işte eşyalar falan getirdi. Burak ama bu. Aynen, gel gel buraya gel. Şuraya bir tane bırakalım. Bir tane bırakacağım ama neyse tamam. <laughs> Tepkisi ne olacak acaba? Oğuz bana arkadaşlar şöyle bir şey yaptı. Yani hem yardım etti hem paramı aldı. O yüzden çürükeni <laughs> bırakıyorum. Direkt bunu bıraktık. <laughs> Tamam. Mesela Hilal. Hilal bana çok yardımcı oldu. Allah belanı vermesin. Ödümü koparttın. Arkadaşlar oyunun sesini kısmıştım ben. Durun durun hemen yatalım. Hemen yatalım. Burası benim evim değil. Burası kimin evi? Isırıyor. Vallahi ısırıyor. Git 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 git. Geliyor. Tamam. Kendi evimi bulamıyorum ya. Neyse uyuyalım. <laughs> Uyandıktan sonra devam edebiliriz. <laughs> Ben çok kötü bir insan oldum ya. Ama şaka şaka bunlar. Ama gerçekten herkes bana düzgünce ne yardım etseydi arkadaşlar ben kesinlikle karşılığını verirdim ya. Verdim de zaten, baksana elmas bırakıyoruz. Mesela Çeki'ye bunu bırakalım. Tamam mı? Mesela burada kimler vardı? Emat Nagi. Emad'a. Emad'a aslında ben daha fazla vereceğim arkadaşlar ama şimdilik beş tane veriyorum. E ne oldu şimdi? Cacat, Emad. He, şunları da şöyle bırakalım. Yo bir dakika, bu böyle dursun. Tamam. Bence bu kadar yeterli olur. Şimdi Emad'a verdik. Çekik'e verdik. Sonrasında Burak'a çürüket mi verseydik? <laughs> Neyse şöyle yapalım. Tamam. Bir dakika. <laughs> Bir dakika tamam. Böyle olsun. Olsun ki böyle olsun. Tamam aynen. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Yani normalde kapanış yaptığımı zannediyorlar benim. Ama kapanış yapmadım. Yani oraya koymayacaktım. Burak'a da altı tane verelim. Neyse yapacak bir şey yok. Ee, başka bir şey, bir tane de çürük et verelim. Sonra iki ip verelim. Tamam bence güzel. Hediyeleri orantılı da attım. Arkadaşlar Ekrana iki tane video çıktı. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Bir tanesi Cacat'ın videosu, diğeri de benim standart videolarımdan bir tanesi. Ve arkadaşlar benden sonra Burak Oyunda çekiyor. Burak Oyunda'yı da ziyaret etmeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. <laughs> Trollere bak vallahi, trollere bak.